Merhaba, bu videoda tavuk suyu nasıl hazırlanır size bunu anlatacağım. İyi bir tavuk suyu hazırlamak için gerekli olan malzemeler, kemikler ve lezzet verici karışımlar. Bunların neler olduğunu şöyle bir kısaca açıkladıktan sonra yapılışına geçebiliriz. Burada bütün tavuğu parçaladıktan sonra elimde kalan kısımlar var ve hani başka amaçla kullanmayı düşünmediğim iki parçada kanat kısımları var. Buradaki sebzeler soğan, havuç, maydanoz, pırasa ve kereviz dalları var burada. Ve baharat torbasının içerisinde de tane karabiber, defne yaprağı ve kekik var. Bunları bu şekilde hazırlamamın nedeni tavuk suyumun berraklığını bozmasını istemediğim için. Burada soğan ve havuç kullanmamın nedeni ise bunlar hem uzun süre pişmeye dayanıklı sebzeler hem de lezzet ve besin değeri açısından zengin sebzeler. Genellikle bunlar kullanılıyor ve bu şekilde doğranıyor. Mirepoix şeklinde doğranıyor ve bunlar bu şekilde çok sık kullanıldığı için mirepoix sebzeler olarak da adlandırılıyor. Fondumuzun yapılış aşaması, boş tenceremizin içerisine kemiklerimizi yerleştiriyoruz ve üzerine soğuk suyumuzu ilave ediyoruz. Su seviyesi biraz daha yüksek olacak. Çünkü fondumuz 3 saat boyunca çok kısık ateşte kaynayarak gerçekleşecek. İçten içe kaynama dediğimiz, uluslararası pişirme yöntemi olarak da simmering dediğimiz yöntemde bu yöntemi kemik suyunu gerçekleştireceğiz. Lezzet verici karışımlarımızı ise kaynadıktan sonra ilave edeceğiz. Evet, şu şekilde bir su seviyesi yeterli. Bunu ocağımızın en büyük gözüne yerleştirip yüksek ateşte kaynama belirtisini göreceğimiz ana kadar bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra hazırlamış olduğum lezzet verici karışımlarını ilave edeceğim.
Kaynama belirtisini gösterdikten sonra yüzeyin üstünde beliren köpükleri almam gerekiyor. Bu köpükler hem kemik suyumun berraklığını bozacak hem de tadını buruklaştıracaktır. Bunlar belli sürelerde oluşur. Bunları zaman zaman kevgir yardımı ile almak gerekir. Tavuk suyumuz kaynadıktan sonra altını en kısa getirerek 3 saat boyunca pişmeye bırakılarak gerçekleştirilir. Ve kapağı asla kapatılmaz. Bunun nedeni, kapak açık bir şekilde pişirilmesinin nedeni suyun buharlaşmasına müsaade etmek ve geriye daha özlü, daha yoğun bir su elde etmek. Kemik suyunun uluslararası mutfaklardaki isimlerini de söylemek istiyorum. Stok ve fond olarak da uluslararası mutfaklarda ismi budur. Suyumuz kaynadıktan sonra sebzelerimizi ilave edeceğiz. Daha sonra köpüklerin oluşumunu göreceğiz ve bu köpüklerin alımıyla fondun yapmaya devam edeceğiz. Fondumuz içten içe kaynamaya başladı ve bu kaynamaya başlama süreciyle birlikte üzerinde köpükler oluşmaya başladı. Biz buna kef diyoruz. Dediğim gibi bunların alınması fondumuzun, kemik suyumuzun daha berrak olmasına ve buruk bir tat olmamasına yarayacak. İlk önce bunları alıyoruz. Daha sonra önceden hazırlamış olduğumuz lezzet verici karışımlarımızı ilave ediyoruz. Havuçları, soğanları, maydanoz dalı, pırasa dalı ve kereviz dallarını birleştirdik. Buna da uluslararası mutfakta buket garni deniliyor. Bunu da ilave ediyorum. Ve baharat torbam. Bunları yapma nedenim, tekrar ediyorum, kemik suyumun berraklığını bozmaması için. Ve kısık ateşte bu şekilde görmüş olduğunuz gibi içten içe kaynayarak 3 saat sonra kemik suyum hazır hale gelmiş olacak. Evet, 3 saatin sonunda fondumuz hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi 2-3 parmak seviyesinde suyumuz buharlaşıp uçarak daha yoğun, daha özlü, daha lezzetli bir su elde etmiş olduk. Şimdi bunun süzme aşamasına geldik. Bunun süzme aşamasında ilk önce içerisindeki büyük parçaları kevgir yardımı ile birlikte dikkatlice çıkarmak gerekiyor.
Neden dikkatlice çıkarmak gerekiyor? Çünkü bu aşamaya kadar fondumuzun berrak olması için gayret göstermiştik. Bu önemi, bu dikkati devam ettiriyoruz ki fondumuzun berraklığında bozulma olmasın. O yüzden ilk önce büyük parçaları kevgir yardımıyla birlikte çıkardık. Daha sonra süzme aşamasına geçiyoruz. Çok daha detaylı süzebilmek için tel süzgecimizin iç kısmına bir bone yerleştirerek çok daha detaylı bir süzme işlemi gerçekleştirebiliriz. Evet, fondumuz hazır. Bu şekilde süzdük. Şimdi fondun bu aşamadan sonra oda sıcaklığına gelene kadar dinlendirilmesi gerekiyor. Daha sonra oda sıcaklığına geldikten sonra porsiyonlayarak, yani yemeklerde kullanacağımız miktarlar ölçüsünde plastik bardaklar olur ya da buz kalıpları olur ya da ona uygun başka kalıplar kullanarak fondumuzu dinlendikten sonra o kalıpları koyup buzdolabında eksi 18 derecede 3 ile 6 ay süreyle saklayabiliriz. Dediğim gibi çorba, sos ve ana yemek yapımında kullanabileceğimiz lezzetli bir sıvı elde ettik. Fondumuzun süzme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi porsiyonlama aşamasında söylenebilecek detaylar şunlardır. İlk önce fondun oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Bunu beklememiz gerekiyor. Oda sıcaklığına geldiği aşamadan sonra fondun üst kısmında bir yağ tabakası oluşabilir. Eğer fondun daha yağsız olmasını istiyorsak eğer bu üstte oluşan yağ tabakasını ayırabiliriz. Ayırmak istemiyorsak eğer yemeklerde kullanacağımız porsiyon miktarlarını belirleyecek şekilde kaplar temin edip oda sıcaklığına gelmiş fondumuzu o kaplara koyduktan sonra ağzında kapalı bir şekilde hale getirdikten sonra fondumuzu eksi 18 derecede 3 ile 6 ay süre zarfında kullanmak üzere saklayabiliriz. Çorba, sos ve ana yemek yapımında kullanabileceğimiz suyumuz, uluslararası mutfaklardaki ismi fond ve stoğumuz hazır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkür ederim.